Bak rengin yerine gelmeye başladı.
Kendimi daha iyi hissediyorum. Sen de iyi ol artık, üzülme.
Geçmiş olsun.
Buyurun.
Nasılsınız bugün bakalım? Ama hayır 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 sakın. Öyle kendi başınıza doğrulmak yok lütfen.
İyiyim. Ben de onu anlatıyordum.
İyi maşallah. Daha da iyi olacaksınız.
Olmaz mıyım? İnsanın yanında sizin gibi koruyucu melekleri olduktan sonra.
Yapmayın ne olur, çok rica edeceğim. Abartmayın, hiç gerek yok.
Abartmıyorum evladım. Hayatımda ilk kez kefeni yırttım. Bırak da biraz konuşayım.
Peki. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben nasıl olduğunuza bir bakmak için uğradım. Daha sonra görüşürüz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Tekrar görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çabuk gel otur şuraya. Bu kız hakkında ne biliyorsun? Hemen anlat.
Yarından itibaren okul başkanıyım ona göre.
İddialıyız ha?
Tabii ki.
Bana bak. Eğer kazanamazsan üzülmek yok, tamam mı? Dünyanın sonu değil sonuçta.
Biliyoruz. Yalnız Derya hala bana bozuk. Onu ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Akışına bırakacaksın hocan. Yani gelirse senindir, gelmezse...
Bak ya. Ya senin bu yaşta ama çok derdin var.
İyi derim.
Hadi gir yorganın altına hadi al. Hadi. Ay, uyku vakti hadi artık yeter. Tatlı rüyalar.
Ya Ali. Kusura bakma ben geçen biraz fazla geldim senin üstüne. Yani öyle oğlanı istediğin zaman alamazsın falan dedim ya.
Asıl sen kusura bakma. Ben de kaşındım. Gideyim, Bülent bekliyor.
İyi, iyi. Başak nasıl? Yok vallahi öyle kötü niyetli falan sormuyorum. Laf sokmaya çalışmıyorum yani. Ya ne bileyim yani sonuçta sen memnunsan hayatından ben de memnun olurum. Düşman değiliz ki.
Tamam. Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz.
Oğlum Sinem bana Başak'ı sordu lan. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Herhangi birini sorar gibi sordu ya. Herhangi bir arkadaşım. Bülent nasıl der gibi sordu.
Sorun etmiyor işte Başak'a. Bu iyi bir şey değil mi?
Ya iyi bir şey mi bilmiyorum ki. Sonuçta hayatımda biri var ve kıskanmıyor. Yani iyi de normal değil.
Şikayetini de anlamadım ki abi.
Oğlum bir şikayetim yok ama bak görürsün bu işte bir iş var. Normal değil yani.
Hastaneden ayrılmanın bu kadar zor geleceğini <laughs> hayal dahi edemezdim.
Ama biz hastalarımızı taburcu ettikçe mutlu oluyoruz efendim.
Haklısınız. Ama buna bir çare bulmak lazım.
Hay hay. İstediğiniz vakit gelebilirsiniz. Kapım her zaman açık, başımın üstünde yeriniz var. Çok mutlu olur.
Teşekkürler.
Benim için de geçerli mi bu?
Tabii ki. Ne demek.
Allah'a ısmarladık, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tamam.
Her şey için teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sinem Hanım.
Ha efendim.
Ben bir şey sormak istiyorum size.
Buyurun.
Daha doğrusu izninizi almak istiyorum bir konuda.
Estağfurullah, neyin izni?
Ben sizi arayabilir miyim? Yani bakın ben bu soruyu sormak için çok düşündüm. Yani şu an bile terliyorum. Yani hayır diyecekseniz hemen deyin de bitsin bu işkence lütfen.
Olur diyeyim. Yani pardon. Ee, olur tabii, arayabilirsiniz beni. <laughs> Demeye çalıştım. Ben size kartımı vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hayırdır hayatım? Sen niye böyle dikiliyorsun?
O da benim. Dikilemez miyim?
Biraz önce yanından geçtiğim adam. Volkan.
Ha.
Elindeki kartvizit. Senin kartvizitin miydi yoksa bana mı öyle geldi?
Benim kartım ne olmuş?
Vallahi ben ne olduğunu bilmiyorum. Sen anlatacaksın bana.
Ya Allah aşkına bir kere de bayma ya. Bir kere ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.